Selamlar arkadaşlar. Bahçeden <laughs> ortanca toplayayım dedim. Böyle bir örümceği de ilk defa gördüm. Korktum. Allah'tan elimi atmadım oraya. Hey, nasılsın? Evet. Ağ örmüş ama ağı biraz değişik örmüş. Herhalde daha sağlam tutunabilmek için. Çok değişik. Böyle bir örümceği ilk defa görüyorum. Neyse, ben diğer taraflardan topladım ortancaları. Evet, bahçemizde çok güzel ortancalar var. Biraz zamanları geçti ama olanlar da benim işime yarayacak. Ay, çok tuhaf bir örümcek. <laughs> Korktum. Şuradaki ağı niye kalın ördü acaba? Değişik bir şey yapmış. Aa, bu tarafta da var. Şurada. Demek ki bunun örümceği bu çeşit. Şurada da var bir tane. Hoşça kal. Gidiyorum. Rahatsız ettiysem kusura bakma.